Merhabalar, bu videoda tarihe yön veren hareketlerden, ayaklanmalardan, sonuçlarını bugünün Türkiye'sinin toplumsal yapısı içerisinde de gördüğümüz Babai Hareketi'ne değineceğiz. Hazırsanız birazcık Babai ayaklanması üzerine konuşalım. Bildiğimiz gibi tarihsel süreç içerisinde insanlığın çok erken devirlerinden beri Anadolu Yarımadası oldukça hareketli bir coğrafyaydı. Aynı zamanda bu coğrafya tarihsel süreç içerisinde pek çok ayaklanmaya, halk hareketine, toplumsal harekete de sahne oldu. Bunların içerisinde iki hareket günümüz Türkiye'sine kadar etkilerini sürdürecek. Yani şu anda yaşadığımız güncel toplumsal hayat içerisinde bile söz sahibi olacak hareketti. Babai Hareketi ve Şeyh Bedrettin Hareketi. Osmanlılar ve Selçuklu döneminde yaşanan bu iki hareket günümüz Türkiye'sinin toplumsal yapısını şekillendiren temelleri attı bir nevi. Videomuzun da konusu olan Babai Hareketi'nden başlayacak olursak, Şeyh Bedrettin Hareketi'ni bundan sonraki bir videoda konuşacağız, bunun üzerine sohbet edeceğiz. Babai Hareketi bin iki yüz otuz dokuz bin iki yüz kırk yılları arasında Anadolu Selçuklu coğrafyasında daha çok Doğu ve Güneydoğu bölgesinden başlayıp Orta Anadolu'ya kadar etkilerini sürdüren bir hareket oldu. Heterodoks kitlelerle, konar göçer kitlelerle yerleşik kitlelerin, Sünni Ortodoks İslam'ın çatışması bir noktada. Aynı zamanda merkezi devlet anlayışıyla konar göçer kültürün de çatışması bu hareketin temelini oluşturuyor. Babai Hareketi siyasal bir hareket olmasının yanında inançsal ve kültürel boyutlara da sahip. Günümüz Aleviliğinin ortaya çıkmasında da önemli bir rol oynuyor. Yani Anadolu'daki heterodoks kitleleri birbirine kaynaştırıp Aleviliğin bir noktada Anadolu Aleviliğinin mayasının atılmasına da sağlıyor. Yani bu demek değildir Alevilik Babai Hareketi'yle ortaya çıkmıştır. Sadece bütün geniş kitleleri, daha çok konar göçer yaşam süren heterodoks kitleleri bir araya getiriyor bu hareket. Farklı eğilimleri, inançsal farklı eğilimleri bir araya getiriyor. Bunları birleştiriyor. Tabii daha sonra değineceğimiz gibi Şeyh Bedrettin Hareketi de benzer bir etkiye sahip. Babai Hareketi her ne kadar merkezinde heterodoks konar göçer kitleleri, Türk Müslüman kitleleri içine alsa da bununla birlikte Müslüman olmayan veya Türk olmayan İnsanlar da harekete omuz verdi. Yerli halklar, Hristiyanlar, Kürtler, Ermeniler, Rumlar, pek çok çeşitli Anadolu halkı bu hareketin içerisinde birlikte mücadele ettiler. Babai hareketinin önderleri ve Babai isminin kaynağı Amasya'da bulunan Baba İlyas-ı Horasani ve Kefersut'ta bulunan halifesi Baba İshak'tır. Baba İlyas ve halifesi Baba İshak özellikle on ikinci on üçüncü yüzyıllarda Anadolu, İran coğrafyasında etkinliğini güçlü bir şekilde hissettiren Vefai tarikatına mensup kimselerdir. Babai hareketinin temel sebebini ise dönemin içinde bulunduğu siyasi, ekonomik ve kültürel bazı problemler oluşturmakta. Doğu, Güneydoğu ve Orta Anadolu'daki halkın, konar göçer kitlelerin, yine bunun yanında devlet yönetiminden memnun olmayan ve bir takım ekonomik, siyasi sıkıntılar çeken yerleşik kitlelerin başını çektiği bir harekettir. Az önce de değindiğim gibi. Bu kitlelerin merkezi otoriteyle, devlet idaresiyle, Anadolu Selçuklu Devleti ile yaşadığı problemden dolayı patlak veren bir ayaklanmadır. Uzun zamandır süren bu gerginlik, çekişme nihayetinde bir harekete neden oldu. Bu hareketin ortaya çıkmasında ve kısa sürede geniş kitlelere ulaşıp destekçi bulmasında insanların içinde bulundukları zor şartlardan dolayı bir kurtarıcı beklemesi ve bir kurtarıcı umması durumundan kaynaklanıyor. Yine bunun yanında tabii ki buna paralel olarak toplumda yer alan bir Mehdi inancında, yani benzer şekilde kurtarıcı inancında yatıyor. İnsanlar kendilerini içinde bulundukları durumlardan kurtaracak, çekip çıkaracak birisinin geleceğine inanıyorlardı. Ve tabii Baba İshak ve Baba İlyas da bu ihtiyacı, bu inancı karşılayan kişiler olacaklardı. Çünkü sahip oldukları inançsal kimlik de vardı bu kişilerin. İlk aşamada Vefai tarikatı çevresinde patlak veren bu harekette kısa sürede geniş kitlelere yayılacak ve toplumda Sünni kitle dışındaki bütün kitleleri hemen hemen neredeyse bir araya getirecek. Tabii hareketin içinde yer alan Sünni kitleler de var ama bunların sayısı azınlıkta. Hareket kısa sürede devlet karşısında ciddi bir tehdit oluşturacak. Zaten bir tarikat örgütlenmesine sahip olan Baba İshak ve Baba İlyas kısa sürede hareketin başını çekerek gerekli örgütlenmeyi toplum içerisinde yapacaklar. Vefai tarikatının yanında yine diğer tarikatlar da, heterodoks tarikatlar da harekete destek olacak tabii ki. Bütün bu örgütlenme, örgütlülük hali hareketin kısa sürede güçlenmesine neden olacak. Dönemin devlet yönetiminde, yani Anadolu Selçuklu tahtında ikinci Gıyasettin Keyhüsrev oturuyordu. Ve halk yönetimden memnun değildi. Çünkü Toplum büyük bir iktisadi sıkıntı çekiyordu. Tabi şartlar, zemin oluşunca hareket patlak verdi. Baba İlyas'ın dini önderliğinde ve Baba İshak'ın da fiilen sahada çarpışmadaki önderliğinde başlayan hareket, Güneydoğu'dan Adıyaman'dan Amasya'ya ve oradan da Orta Anadolu'ya, Kırşehir civarına kadar etkisini hissettirecek bir tepkiye yol açtı. Güneydoğu Anadolu'nun bir kısmı, Doğu Anadolu'nun bir kısmı yine Amasya, Tokat civarlarından Sivas, Kayseri dolaylarına kadar etkili olan bu hareketi bastırmak için Selçuklu yönetimi on iki sefer düzenleyecekti. Babai Hareketi üzerine yollanılan bütün orduları mağlup edecekti ve bütün bu galibiyet de onları daha çok motive edip geniş kitlelerin onlara yönelmesine sağlayacaklardı. Çünkü toplumda zaten yer alan az önce de bahsettiğim Kurtarıcı Mehdi inancını karşılıyordu bütün bu hadiseler. Yenilmeyen bir hareket, Tanrı tarafından, Allah tarafından desteklenen bir hareket imajı oluşmuştu artık. Bütün bunlarla birlikte daha da çok güçlenen hareket Konya'ya doğru ilerlemeye başladı. Tabi Babai Hareketi üzerine sürekli bir sefere çıkıp mağlubiyet alan Selçuklu ordusu da karşı tarafın motivasyonuna kapılmıştı diyebiliriz. Çünkü sürekli savaşıyorlar kendileriyle ve hiçbir zaman yenemiyorlar. Onlar da acaba gerçekten bunlar Mehdi mi ya da gerçekten Tanrı tarafından kutsanmış bir hareket mi sorusuna kapıldılar ve motivasyonlarını kaybetmişlerdi, kendi motivasyonlarını. Selçuklu yönetimi ise çareyi paralı askerlerde gördü ve paralı Frank askerlerle, yani Avrupalı Hristiyan savaşçılarla desteklenmiş bir orduya ihtiyaç duydular. Çünkü bu kişiler Babai Hareketi'nde tanımıyorlardı. Yani onların inançsal motivasyonuna kapılmamışlardı ve onlara karşı savaşabilirlerdi düşüncesi vardı. Paralı Frank ordusuyla desteklenen Selçuklu ordusu Kırşehir'in Malya Ovası'nda son bir savaşa daha girişti Babai Hareketi'yle. Ve burada Babai Hareketi mağlup oldu. Tabi bu mağlubiyet savaş meydanında sınırlı kalmadı. Babai Hareketi'ne katılmış, destek olmuş geniş kitleler cezalandırılacaktı. Savaş meydanından sağ kurtulanlar yine tekrar cezalandırılacaktı. Ve Babai Hareketi'nin mağlubiyetinden sonra geniş kitleler maalesef katliamda maruz kalacaktı. Yine hareket içerisinde yer alıp sağ kalanlardan yakalananlar daha sonra Konya'ya getirildiler. Mağlubiyetten haber alıp harekete destek olmuş bazı kitleler, bazı halk kitleleri Doğu Anadolu'nun yüksek dağlık bölgelerine, bugünkü Dersim, Tunceli bölgesine sığınanlar oldu. Yine Sivas'ın dağlık bölgelerine, Karadeniz dolaylarına, Doğu Anadolu'nun yüksek noktalarına kaçıp saklanan, çekilen kitleler oldu. Hareketin komutanı Baba İshak savaş meydanında, Malya Ovası'nda öldürülecekti.
Hareketin büyük önderi Baba İlyas ise Amasya'da yakalanıp öldürülecekti. Babai Hareketi her ne kadar inançsal bir motivasyona sahiptiyse sadece heterodoks kitlelerle Sünni kitlelerin çatışması boyutuna indirgenemez. Bu hareket aynı zamanda merkezi otoriteye yerleşik kültüre karşı gelişen toplumsal bir hareket, bir tepki. Yani bu anlamda siyasi bir hareket olma özelliği de var. Bu noktada buna delil oluşturacak dayanağımız ise Babai Hareketi mensuplarının sadece devlet ordusunu, Selçuklu ordusunu hedef alması ve ona karşı savaşmasını görüyoruz. Çünkü Sünni kitlelere, Sünni köylerin yağmalanması, talan edilmesi ya da doğrudan heterodoks Sünni çatışmalarının görüldüğü bir durum söz konusu değil. Orduyu hedef alıp orduya karşı savaşıyorlar. Yani bu anlamda bakıldığında bu hareket bir nevi sınıfsal bir çatışma. Yoksulların, ezilenlerin toplumda devlet tarafından ötekileştirilip ekonomik bir yoksulluğa da itilenlerin aslında devlet yönetimine, yerleşik kültüre, yerleşiklik dayatmasına, vergilere ve yolsuzluklara bir anlamda baş kaldırması tepkisiydi. Babai Hareketi çok yönlü bir hareket. Hem dini boyutu var, hem sınıfsal bir hareket olması noktasında boyutu var, siyasi argümanları var, kültürel bir boyutu var yine bunların yanında ve salt bir grup asinin, başıbozuğun devlete baş kaldırmasından ibaret değil. Hem hareketi ortaya çıkaran siyasi, dini, kültürel sebepler ele alındığında çok önemli bir hareket olduğu ortaya çıkıyor. Hem de yarattığı sonuçlar bakımından da hareketin önemi daha çok anlaşılıyor. Bu noktada tabii bu hareket üzerine daha fazla eğilip daha fazla inceleme yapılması lazım. Bu videoda ben sadece genel hatlarıyla değinmeye çalıştım. Sonuç itibariyle Babai Hareketi Anadolu Selçukluları tarafından bastırılmış olsa da başta sultanı Selçukluların başkenti Konya'dan kaçıracak kadar bir tehdit yaratmıştı. Yine bu hareket Selçuklu Devleti'nin daha da çok zayıflamasına da neden olacaktı bir anlamda. Bu hareketin yarattığı önemli sonuçlardan biri de hareketin birleştirdiği kitleler, bir araya getirdiği insanlar daha sonra Anadolu'da etkili olacak tasavvufi ve inançsal dünyanın zeminini oluşturmuştur bir anlamda. Tasavvufi ve mezhepsel akımlar için, hareketler için uygun sosyal zemin oluşmuştur diyebiliriz bu hareketle birlikte. Tabi bu hareketin öncesi de önemli. Videonun başında da bahsettiğim gibi tarihsel anlamda Anadolu Alevi Bektaşiliği de yine bu hareketin oluşturduğu, bir araya getirdiği kitleler üzerinde daha çok yükselecek, güç kazanacak.
Tabii yine bildiğimiz gibi Hacı Bektaş Veli ve kardeşi Menteş Bey de bu hareketin içerisinde yer alıyor. Kardeşi daha sonra hareket içerisinde ölüyor mücadele ederken. Kendisi de yine Tunceli bölgesine, Dersim yöresine çekiliyor, Erzincan bölgesine bir müddet burada kalıyor. Daha sonra tabii ki Hacı Bektaş ilçesine, bu Suluca Karahöyük'e yerleşecek. Bu anlamda hareket Anadolu kültürü ve günümüz Türkiye'si için önemli sonuçlara neden olacak. Son olarak şunu söyleyebilirim. Babai Hareketi gerçekten günümüz toplumunu, sosyolojisini, Anadolu fikir dünyasını, inanç dünyasını anlamak açısından bakılması gereken bir hareket. Videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın.